Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Şef Özlem Mekik. Bugün Orkide Mutfağı'nda sizlere veganlar için vegan brownie hazırlayacağız. Hadi şimdi hemen yapımına geçelim. Öncelikle unumuzu servis kabımıza tamamını boşaltıyorum. Hemen arkasından şekerimi koyuyorum. Malzeme listesini ekranımızda göreceksiniz. Kakao, vanilya, karbonat ve kabartma tozu ekliyoruz. Şimdi sıra geldi Orkide Vegan Margarine. Türkiye'de ilk defa Orkide Vegan Margarin çıkarttı. V-Label logolu en önemli detaylardan bir tanesi. Burada logomuzda görebilirsiniz. Türkiye'de bir ilk, hayvansal hiçbir gıda yok içerisinde. Doğrudan buzdolabından çıkarttığınız gibi aynı benim kullanacağım gibi sizler de kullanabilirsiniz. Vegan brownie'nin içerisine şöyle 2 kaşık vegan margarin koyuyorum ve bir miktar ceviz içerisine de bırakacağım. Aynı zamanda üzeri için de kullanacağım. Cevizi en sonda atabilirsiniz. Mikserle de karıştırabilir. Arzu ederseniz elinizle de karıştırma işlemini yapabilirsiniz. Bitkisel süt kullanıyorum. Vegan brownie yapıyoruz. Şimdi güzel mikserimi alacağım. İyice çırpmaya başlayacağım. Önce düşük hızda, daha sonra yüksek hızda çırpma işlemine devam edeceğim. Vegan brownie'miz de gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam aldı. Orkide vegan margarin kullandık, bitkisel süt kullandık, kabartma tozu, vanilya ve karbonat kullandık, ceviz kullandık. Böyle kakaomuz, un ve şekerle birlikte harika bir brownie hazırlamış olduk sizlere. Brownie'miz de hazırlandı. Mutfağımda toparladım. Şimdi hemen cam kabımı alıyorum ve Orkide vegan margarinle kolayca sürülebilir. Vegan margarinimizi de şöyle hemen cam kabımı yağlıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle kolayca sürülebiliyor. Türkiye'de bir ilk olması aslında çok değerli. V-Label onaylı. Aynı zamanda A ve D vitamini içeriyor. Omega 3 kaynaklı bir ürün ve en önemli özelliklerinden bir tanesi Orkide vegan margarinin trans yağ asla içermiyor ve hayvansal ürün asla içerisinde barındırmıyor. Şimdi ben brownie kabımda şöyle yağladım. Şimdi dökme işlemine geçiyorum ve hemen 175 derecelik fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış olması çok önemli.
Böyle güzel bir brownie hazırlamış oluyoruz. Vegan brownie'miz hazır. Şimdi 175 derecelik önceden ısıtılmış fırına gidiyoruz ve güzel bir şekilde vegan brownie'nin pişirme işlemini yapıyoruz. Cevizli vegan brownie'miz fırından çıktı. Gerçekten mutfağımızda mis kokular içerisinde kaldı. İnanılmaz derecede lezzetli bir vegan brownie hazırlamış olduk sizlere. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem de hızlıca yapabileceğiniz bir lezzet oldu. Biz cevizli vegan brownie'de Orkide vegan margarin kullandık. Orkide vegan margarin hiçbir şekilde hayvansal ürün olmayan V-Label logolu ve onaylı bir ürün olduğunu unutmamak, özellikle üstüne basa basa söylemek istiyorum. Tüm vegan ve vejetaryen beslenmeyi kendine hayat felsefesi edinmiş, aynı zamanda da sağlıklı olma yolunda olan tüm bireylerin mutlaka kullanması gereken bir ürün. Sadece vegan olmanıza gerek yok. Mutlaka Orkide Vegan Margarini mutfağınızdan eksik etmeyin. Orkide ile Lezzet Mutfağı'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, esen kalın.